Merhaba canlar, ben Dila. Yeni bir G T A Online videosundan hepinize merhabalar. Ee, bu bölümümüzde sizlerle birlikte en son yarım bıraktığımız yat görevlerinin son iki tanesini ve beşinci, yani beşinci ve altıncıyı yapacağız canlar. Birlikte yine benim, e, yine değil daha doğrusu ilk defa bunu görüyorsunuzdur belki, benim yatın e, sıcak su havuzundayız. Benim karakter <laughs> sigara içiyor yine.
Bok içsin.
<laughs> Değil mi? Bok içsin.
Bok iç.
Aynen. Ee, Ponçik şeyimle beraber birlikteyiz.
Zıkkım iç. Bok iç.
<laughs> Evet, senin de sözlerini alalım.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Bok için arkadaşım.
<laughs>
Sigara içmeyin. Sağlığa zararlı diye bin defa uyarıyorum. Hala bit beni bir tarafınıza şeyinize taktığınız yok. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şey keyif yapıyorum. Neyse söylemesi <laughs> ay ayıp, o bende kalsın. Ee, iyisinizdir, saatiniz yerindedir inşallah. Ee, bir görevde daha birlikteyiz. Aa, yakın oturduk, hayret. Böyle bu kadar yakın oturacağımızı tahmin etmemiştim.
Denedim.
Ve işe de yaradı. Ee, yatın sahibi olarak maşallah bayağı keyifli bir oturuşum var Dilacığım.
<laughs> Değil mi?
İstersen zaman kaybetmeden diğer e, görevimize başlayalım. İçimden bir his bu şekilde bu kadar rahat oturtmayacaklar bizi diyor.
<laughs> Benimki kalkmıyor.
Evet.
Kalkamadım ben. Heh, kalktım.
Hadi hadi kalk, bırak keyif yapmayı. Orada dövmen de süpermiş.
Teşekkür ederim. Sen seçmiştin, hatırlarsın.
Evet. Sana neyin yakışacağını biliyorum da o yüzden.
Evet, zevklerimiz aynı zaten. Dün de bu kanıtlanmış oldu. Biz dün Trax diye bir araba var canlar.
Evet.
Onu yaptık. E, aldık bana. Videosunu aslında çekmeyi düşünmüştük ama sonradan vazgeçtik. O aracı bayağı birebir aynı yapmışız birbir. Yani daha doğrusu Ponçik şey tabii ilk benden önce yaptı. Ben onun konunun aynısını yapmışım neredeyse. Bir tek tekerlekleri farklıydı. O da onu yapınca da zevklerimizin aynı olduğu kanıtlanmış oldu canlar.
Evet.
Bu görevin adı neydi onu bakamadım. Bon Voyage. Böyle mi okunuyor emin?
Bon Voyage. Evet, Bon Voyage.
Bon Voyage. Ha.
Evet.
Ee, bu görevde şey, benim o sandığım görev bu yüksek ihtimalle. Bize bir e, denizin altında e,
Evet, evet. Kan kusturacakları. Yok, denizin altında değil. Denizin altında değil. Biraz saldırı yiyeceğiz burada.
ha o görev, o benim dediğim görev şeydi değil mi? İntikam alma göreviydi.
Son görev.
Aynen, final görevi, tamam.
Evet.
Bu görevde bizim, daha doğrusu benim mekana baskın yapacaklar canlar. Onları geri e, ittireceğiz. Başlatıyorum.
Evet. Başlat, başlat.
Play dedim. Şimdi bayağı bir bu görev e, survival tarzında.
Saldırı yiyeceğiz.
Bizim me- benim mekan bayağı dağılacak.
Bayağı bir saldıracaklar.
Ama tabii böyle kalmayacak Free Roam'da da.
Olsun, sıkıntı yok.
Görev icabı öyle. E, kendimizi savunmamız gerekiyor.
Launching season.
Yağmur yağıyor.
Evet. Yağmurlu bir gündü. Ben ve mürettebatım gemimizde bekliyorduk. Helikopterime doğru giderken birdenbire elektrikler kesildi ve saldırı altındayız.
<laughs>
Dilay.
Çok güzel yaptın.
Evet. Bir saniye. Saldır. Ne görürsen saldır.
Vallahi onlar da bana saldıracak ya, neyse.
Evet. Tamam. Bir tane helikopteri yedim. Gelin lan it horozları.
Sen nereden saldırıyorsun?
Kaybolun lan, kaybolun lan, kaybolun lan.
Helikopter geliyor, dikkat et.
Gelsin. Ne kadar pilot snipe yaptım. Hadi sıkıysa gelsin.
Sağlık can falan da var burada bu arada.
Evet, evet. Kaybolun lan, kaybolun lan, kaybolun lan.
Geliyorlar. Dur heli şu helikopteri halledeceğim ben bir dakika. Bunu da halletmeme gerek yok.
Ortam da bayağı karanlık ha. Tam korku filmi gibi oldu bu.
Aynen.
Zombiler saldırmasa, tayrantlar üzerimize atlamasa yeridir. Nerede o helikopter? Tam tepemizdeymiş. Aha dur dur, indir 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 onları. İndir. Şöyle bir, şöyle iki. Oo, ateş ediyor üstümden. Nereye sen nereye? Hayırdır lan? Ben şu içeriden enerji alayım. Daha doğrusu şey alayım. Heh. Sağ ol onu düşürdüğün için.
Geliyor.
Düşür iç horozlarını. Başka nerede varlar la bunlar?
Ho. Ho. Nasıl ya?
Ne bak la, otomatikten yardırıyor herife bak.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Arkamdan gelmiş.
Takipçi roketler de çok pahalı ya, neyse. Bu ne ya? Önüme geldi bu.
Sana fuck you lan.
Bot var.
Evet, bir bot var, doğru. Tamam, artık yok.
Arkadakiler kaldı. Şimdi galiba anti-aircraft sistemi gelecekti. Helikopterleri vuracak yani.
Evet.
Biz sadece tekneden ve yayan gelenleri öldürecektik. Öyle miydi?
Öyle bir şey olacak.
Aynen, sistem geri geliyordu çünkü.
Aşağıda birkaç tane eleman daha var galiba.
Birini hallettim, öbürü var.
Aha, öbürünü de ben indireyim.
Tamam.
Öbürünü de ben hallettim.
Gel yukarı dönelim. Can.
Aynen öyle olacak.
Can yok mu ya?
Gelecek gelecek. Bekle.
Can
Çok az mı? Sağlığı nasılsa bekle.
yok, şey yeşil var yani, armorum bitti de canım biraz var. Var yani. İdare ederim.
Nerede lan bu helikopter? Tam tepemdeymiş adi it horozu.
Oo. Helikopterle geliyorlar. Vay şerefsizler. Gel. Heh, hallettim.
Vay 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 adi. Aa, geldi bu arada can yelik, e, çelik yelek de söyleyebilirsem tabii.
Tamam, geliyorum. Bir dakika, şurayı halletmem lazım.
Evet. Pilot snipe.
Öbür herif görünmüyor ki.
Bu da iptal.
O öbür adam görünmüyor. Heh, göründü. Tamam, hallettim.
Tamam. O da halloldu. Başka nerede var? Helikopter var mı? Var.
Heh, tamam, canı aldım. Ben alınca sen de alabiliyor musun?
Yok.
Ha, birimize veriyor. Neyse, senin canın vardır umarım, ben aldım ama.
Var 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 var. Sıkıntı yok. Sen keyfine bak.
Tamam. Helikopter nerede ya?
Bana yetecek kadar var. Tepende. Tam tepede.
Helikopteri halletmemiz... Oha, bu şey mi? Ha, değilmiş. Pardon. Hunter sandım bir an. Dur dur çabuk.
Değil değil.
Tamam, hallettim.
Hunter'ın simgesi başka.
Hallettim hallettim. Rahatız. Dur önü. Sen arkayı al, ben önü halledeyim.
Bir de vurabilsem it horozlarını.
Au. Ben yakından biraz
Çok biçimsiz yerde.
bot geliyor.
Tamam. O iptal.
Bir tane daha var.
Tamam.
Heh, tamam.
Tamam. O da iptal.
Bir tane adam kaldı. Tamam.
Take out the enemies.
Canı ben yine aldım ama. Var mı canı?
Al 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 al. Hiç var tatlım var, sen keyfine bak.
Tamam, sormadan aldım da.
Senin ihtiyacın yok yok senin ihtiyacın varken tabii sen alacaksın.
Yok, birimize veriyor ya ondan dedim.
Ben saklanırım bir yere. Snack minek bir şeyler hallederim. Sen dert etme onu. Ah öldüm ben. Neyse önemli değil.
Ah. Dur ben ölmeyeyim bir dakika, yoksa boşa gidecek hepsi.
Geldim geldim.
Genelde bir kişi öldü mü öbürü de arkasında ölüyor ya ondan dedim. Oha, kaç tane helikopter geliyor. Heh, geldi tamam. Şey geldi tamam.
Tamam şimdi boku yediniz pezevenkler.
Tamam, helikopterleri vurur şey. Sistem vurur, biz adamları.
Vallaha mı? Vallaha mı?
<laughs>
Vallaha mı? Ha ha ha. Gelin gelin iyi gelin. Tamam.
Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Adamlar saldırının intikamını iyi aldılar ha. Bayağı rush yaptılar da tabii yine
Kaybeden onlar oldu.
bir taraflara geldiler. Ben aslında bu görevde hiç ölmezdim. Hayret nasıl öldüm? İşte şanssızlık.
Evet. Bitti.
Evet. Ucuz yırttık.
Oradaki Galaxy benim gece kulübünün ismine gönderme olarak mı dedi?
Hiçbir fikrim yok. Evet. Senin yatı kurtardık.
Evet.
Götü kurtardık arkadaşlar. Yatı götü kurtardık. Şeyin e, videoda demem gibi ucundan kıçından.
<laughs> O çok iyiydi ama ya. Ucundan kıçından gösteririz deyip göstermemiştin. <laughs>
Hakikaten ya onu unuttuk gitti biliyor musun? O öyle gümbürtüye gitti zaten. O yüzden o videoda da özellikle uyarı için ileti koymuştum. Yapamadık diye. Baştan kusura bakmayın diye. Zaten gösterecek bir şey yoktu. Yeni bir tane ev aldık Orçun'a. Senin yeni aldığınla benim e, evlerden bir tanesinin ortasında kalan.
Ha evet, ortasındaki, evet hatırlıyorum onu.
Ama güzel de oldu yani.
Şu manzara
Orçuncum izliyorsan selamlar olsun. Kulakların çınlasın.
aynen, bebişkolatamın kulakları çınlasın.
Güzel evi hayırlı olsun.
Evet, şimdi tekrar Associate Vehicles diyorum, Buzzard diyorum. Gel. Buzzard'ı gönderdi.
Şu manzara çok güzelmiş de neyse şu anda ekran görüntüsünü alamayacağım. Ya bu kadın beni arayıp durma beni yeter. Asistan zır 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 sürekli arıyor beni.
İkide bir yeni bir şeyler var gibi mi diyor, bir şey mi diyor?
Evet evet hep onu diyor. Hep yeni şeyler daha e, normalinden daha karlı falan diyor. Aynı şeyi söyleyip duruyor. Hayır, o dediği şeye de bakmıştım ben. Bir olayını göremedim ben onun. Ben mi yapamadım ya da bilmiyorum.
O, o olay ne biliyor musun yavrum? O seni şeye sokmaya çalışıyor. Ee, public server'da araba maraba çaldırmaya falan uğraşıyor.
Ha,
Yani şey yaptırmak, satış yaptırmak, başka bir şey değil.
ha tamam. Tamam. Ben tabii Invite Server'da bakmıştım ona.
Public server'ın canı cehenneme ne gireceğim lan ben? Ben yapacağımı yaptım zaman bunu eledim, eleğimi astım.
Aynen.
Şimdi böyle ancak keyifli video görevleri falan çekerim. Başka bir şey yapmam.
Aynen. Görevleri yaparız, öyle eğleniriz. Yani gerek yok artık public server olayına. Ki zorunlu tutmalarına da gerek yok bence oyuncuları.
Umarım şu bir sonraki heist, e, Cayo Perico, doğru telaffuz ettiğimi umuyorum. E, onun için de tekrar bir public server saçmalığı gerekmez ama Dilay şöyle bir şey duydum. Tek kişilikte yapabiliyor musun? Hani normalde heistlerin bir derdi vardır. İyi bir oyuncu geliyor mu gelmiyor mu? Bir de iki oyuncu en az şarttır mesela.
Evet.
E, bu şeyde Doomsday Heist'ten bilirsin, iki kişi yapabiliyorduk. Onu artık tek kişiye indirmişler. Yani artık tek kişi de yapabiliyor musun? Öyle diyordu Rockstar.
Yani tek kişi yapılıyorsa dediğim gibi kolay demek ki. Yani görev falan yok. Mesela Prison Break falan. Onları biliyorsun. Ekipler var mesela ya da şeyde do- hele Doomsday Heist'ta mesela bir hani Bogdan'da mesela dün yaptık ya.
Allah'ım onlar çok işkenceydi.
Mesela onda ekipler var.
Evet.
Bir şeyin içine, denizaltının içine giriyorsun. Bir Avenger'la koruyorsun. Orada iki iki ekip var mesela. Demek ki öyle ekip tarzı şeyler yok.
Hı hı.
Full adam öldürmeli bir şey herhalde. Bu arada sen yanlış mı gidiyorsun?
Ya bana uyar. Yok. Yanlış gitmiyorum canım. Niye yanlış gideyim?
Ha tamam.
Aa, yanlış gidiyorum. Pardon. Yanlış yanlış.
Yata gitmiyor muyuz? Yata doğru gitmiyor gibi geldi de bana.
Yanlış gidiyorum. Lafa daldım.
Hı hı.
Lafa dalınca tamamıyla unuttum olayı.
Tamamdır. Problem yok ya. Ben de yata, yat solumuzda kaldı bizim de ondan bir an şaşırdım. Dedim hani başka bir yere mi gidecektik acaba diye söyleyeyim dedim.
Yok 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 yok.
Tamamdır.
Tamam.
Evet, senin ışıkları görüyorum.
Evet. Benim yat yine süper parlıyor.
Evet, şöyle düzgün bir iniş yapmak ümidiyle ve budur.
Son görevimizi aktif edelim.
Bekliyorum seni.
Tamam. Gideyim ben yukarıya.
Hello. Where to next, boss? Excuse me.
Naber kaptan? Evet, D-Day.
That was one hell of...
Başlat bakalım.
Açtım. Seni davet edeyim.
Evet. Ben de kabul ediyorum.
Hard yaptım yine.
O sorun değil.
Hazır mısın?
Gönder.
Tamamdır. Evet. Bu dediğim görev milletin, bu düşman kişilerin yatını tespit ediyorduk, değil mi?
Öyle bir şey. Daha doğrusu saldıracağız ama tabii ki koruması olduğu için hani nasıl az önce senin yat saldırı yaptı herkese. Şimdi biz de onun yatının e, zafiyetini bulacağız.
Aynen. Korumasını, aynen. Korumasının, e, yatın korumasını deaktif edip öyle saldıracağız adamlara.
O tarz bir şeydi.
Aynen.
Şimdi Dilay'cığım ne yapalım biz seninle biliyor musun? Helikopter. Evet, helikopter alacağız zaten. Başka bir şey yapamayız yine.
Fun as it's been, let's say we put this rivalry to bed. The head honcho of that
Şimdi intikam zamanı. Bakalım rush nasıl yapılıyormuş, o acemilere bir gösterelim.
Aynen.
far from here, and I found us a sub we can use to dip under his defenses.
İki kişilik ordu olarak dalacağız onlara.
Head over there and get it. We're going down under, so to speak.
Bu adamın aksanına da bitiyorum ya. Bir bunun bir de şeyin e, kulüpteki English Dave vardı.
Evet.
Bir bunun bir onun aksanını.
Evet evet. Çok güzel konuşuyor. O English Dave zaten İngiliz aksanı konuşuyordu da bu şeyin kaptanın aksanı biraz şey galiba İskoç as- aksanına kayıyor sanırım.
Bu da biraz öyle.
Bu arada sen adamların direkt yeri... Ha tamam. Kırmızıyla göstermiş.
Yok, adamlara değil, merak etme.
Tamam tamam. Kırmızıyla gösteriyormuş. Onların yatı çok küçük durmuyor mu ya?
Bir saniye.
Ha değilmiş, pardon o.
Aynı şeye binsek mi?
Evet. Aynısına binemeyiz. Bunlar tek kişilik.
Ha, neyse o zaman ben seni takip edeceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi bir denizaltıya biniyoruz.
Just because they don't know you're doesn't mean this is gonna be easy.
Kraken denizaltımızın ismi bu.
They're really dug in, so you can expect mines to watch your
Dal dile, e, denize derinlere dal.
Take it slow.
Ah. Vurma kız. Dalabildiğin kadar dal. Derinde kal diye uyarıyor. Yatın şeyine yakalanma diyor.
Hala.
Duyuyor musun beni?
Evet evet. Hala dalmamız lazım.
Çok da dalma, bunlar fazla, yani çok derken ölçülü dal.
Tamam. Senin hizana gelmeye çalışıyorum.
Görüyorsun beni.
Evet. Ha tamam, go diyor, olmuşuz.
Tamam.
Girdim ben şu anda.
Imagine the look on all your rich pals' faces when you tell them this is how you spend your time.
Mayınlara değme.
Most of them just use their yachts for sex part.
Sen ne taraftan gidiyorsun?
Ben soldan gidiyorum.
Not gonna go there. A captain's discretion's all he's got.
Sen niye o kadar derindesin? Ben biraz yukarıda kaldım. I detected diyor. Benim aşağı mı inmem lazım? Pardon.
Şey yapma. Yani o şeyi kaçırma.
Tamam tamam. Hallettim hallettim tamam.
Ama biçimsiz bir yere girdim ben ya.
Geri dönmemiz lazım.
Evet.
Dön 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 dön. Gel.
Doğru. Başka tarafa şey yapacağız.
Gel.
Geliyorum yavrum. Sen
Mayınlara deyince
oradan yukarı doğru patlar. Patlatır. Değil mi?
yok, bir patlayışta gider miyiz?
Zorlama Dilay'cım. Şey yapma.
Gel gel, burası oluyor. Ha, bu taş var burada. Bu taşı nasıl aşacağız biz? Ben onu şu anda şey yapamadım.
O çok sıkıntı. Taş zaten.
Taşın etrafından dolanacağız, onu biliyorum da. Bir tane tekne de volta atıyor buralarda. Ya bir dur bir dur. Tamam indim. İn in. Bu adamlar bizim mekana girerken hiç böyle yapmadı ama.
Oo, dur dur dur. Uyarı alıyorum.
Gel gel, benim gittiğim yol doğru, gel. Beni takip et.
Tamam, yolu buldum. Sıkıntı yok.
Buldun mu?
Buldum buldum.
Ben ben doğru gidiyorum bence. Umarım yani.
Doğru, oha. Evet, mayınlar bol bol var. Demek ki doğru yoldayım. Bayağı mayın koymuş.
Bence yanlış.
Bence doğru çünkü çok fazla mayın var.
Ben biraz uzattım ama şey yaptım, sağlama aldım işimi. Ha, ben de görüyorum mayınları.
Tamam, doğru yoldayız. Yahu bir dur Allah, sen bir dur. Senin bip bipine başlayacağım ha. Bir iş yaptırmıyor insanı. Bip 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 azıcık yükseliyorum hemen bip bip ya. Sen önden gidiyorsun şu anda.
Evet.
Ben de geldim de bu uyarı vermesi beni yavaşlattı. Geldim yanına. Sen shift'e basarak mı ileri yapıyorsun yoksa basmadan mı?
Yo, normal.
Hmm, peki.
Hiç bir şeye yaramıyor ki.
Seni gördüm ben. Ay, kontrol.
Gördün mü? Güzel.
Shift demişim, kontrol pardon. İniyorsun ya, aşağı inme tuşu. Ha, water surface diyor. Çık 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 çık. Oldu. Yatın şeyini... Niye hala uyarı veriyor?
Evet. Dur dur dur.
Birimizin kapatması lazım güvenliği.
Yukarıya çıkacağız.
Tamam, çıkıyorum ben. Hala uyarı veriyor bana. Çıkayım mı?
Yok sen şeye gir, sarıya gel, sarı alana gel, sarı alanda çık.
Gelemedim ki.
Sıkıntı yok, ben geldim. Burada Güney Koreliymiş bunlar herhalde.
Aa.
Aha da geldim. İç horozları. Bakalım ne yapacaksınız şimdi.
Vallahi ben gelemedim ya. Sarı yere gelemedim ben.
Geldim ben. Ben operasyona başlayacağım.
Sen şunu devre dışı bıraksana bir. Güvenliği devre dışı bıraksana bir. Yat defense şeyini. Heh, tamam oldu.
Ben, ben bir şey yapamam ki.
Tamam tamam yaptım. Yaptım yaptım tamam. Tamam geldim. Yukarı yukarı yukarı.
Bir saniye.
Bunu bırakabilir miyim ben?
Dur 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 bir saniye. Aşağı kattalar. Alt katta it horozları. İt oğlu itler. Dur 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 dur.
Geliyorum, az kaldı. Lan bütün aksiyonu kaçırdım ha. Geldim. Tamam. Geldim.
Ya buradan başka gidecek bir yer yok ki ya. Bu da ne saçma bir yatmış ya.
La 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 la. Beni vuruyorlar. Geldim yardıma. Nerede adamlar?
The ship. If he's got a chopper, he'll be on it the first sign of trouble. The defenses are down, so if that happens, get the fastest boat you can and get after him.
Heh, gördüm. Tamam.
This is our one chance.
Helikopter var. Heh.
Evet. Vur onu, vurabilirsen tabii. Tamam, vuramazsan da sorun değil. Ben bir tekne çalayım şuradan bir. Oo, fış diye biri füze atıyor birisi.
Kaçıyorlar. Ben ben. Benim o.
Sen misin o?
Benim benim.
Ben o it horozlarının peşine gidiyorum. Sen
Neyse kaçtılar. Geleyim mi yanına?
ya sen al bir tekne.
Geliyorum ben de, yardıma dur.
Ben direkt
Seni yalnız bırakmayayım, dur. Tekne değil, ben şey alacağım. Bu, bu jet ski alacağım.
fark etmez. Al işte bir şey. Bir denizde giden bir alet bul.
Yahu kızım dalma dalma. Bin şuna bin. Bütün aksiyonu <laughs> kaçırdım. Geliyorum. Helikopterle kaçandı değil mi o? Helikopter ondan kaçtı şerefsiz tabii.
Aha, bana füze at at at. İyi at, iyi at, iyi. Bir daha at, bir daha at. Füze atıyor bana lavuk. Oldu canım, oldu, oldu, oldu. Düşeceksin işte o suya bal gibi düşeceksin. Ha, budur, bitti.
Aa, hallettin.
You tangoed with the wrong captain, matey. Admiral Brendan Darcy takes not one bit of shit from the likes of you.
Bu görevde pek yardım edemedim sana ama.
Best of all, that bastard had a bounty on his head.
Olsun, sıkıntı yok.
What do you say? Do our civic duty and collect it?
Olsun, ben böyle aksiyonlu aksiyonlu uça uça geliyorum. <laughs>
Neyse bitti zaten. Hallettik dümbükleri.
Aynen.
Ve bakayım gemi nasıl basılırmış öğrenin.
Aynen. Öyle basılmaz, böyle basılır. kırk bir K, kırk bir K para kağıdı aldık. Cebe indirdik.
Evet.
Ve ben de altı yüz doksan iki level oldum. Videoyu çekerken iki level atladım ha.
Güzel. Ya öyle. Triple geldiği için.
Hı hı. Ve evet, bu sonuncuydu değil mi?
Evet, bu da sonuncuydu. Başka yok.
Evet, bu da sonuncu görevimizdi canlar. Yat görevlerinin. Gördüğünüz gibi bize baskın yapanlara biz baskının alasını yapıp bu olayı noktaladık. Senin spawn olmanı bekliyorum.
Evet, ben şu an itibariyle oldum.
Heh, geldim, tamamdır. Evet canlar, böylelikle yat görevleri bitti. Toplamda altı görevi bitirip videomuzu, e, video serimizi, daha doğrusu yat görevleri için çektiğimiz video serimizi tamamlıyoruz. O zaman izlediğiniz için teşekkür edip e, bu videomuza vedamızı edelim. O zaman gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Senin de sözlerini alalım.
Arkadaşlar videolarımızı bitirdik. Yani yatla ilgili olanları umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınız ve eğlenmişsinizdir. Daha sonra videolarımız umarım olur. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet, olur.
Ee, sağlıcakla kalmanızı diliyorum. Evde kalın, rahat olun. Görüşmek üzere.